Herkese merhaba.
İki Gazeteci Bir Karavan kanalına hoş geldiniz.
Biz Fethiye'den yola çıkıyoruz şimdi.
İstikamet Marmaris, ancak Marmaris'e giderken Sarıgerme diye daha önceden ismini de duyduğumuz Sarıgerme'ye uğrayacağız.
Bir halk plajı olduğunu, orada bir karavan kampı olduğunu, hem çadır hem karavan kampı olduğunu söylediler. Bakalım bir görelim nasıl bir yer dedik. Bir gece iki gece belki kalınabilir diye oraya doğru yola çıkıyoruz şimdi.
O zaman orada görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sol tarafta ücretler yazıyor.
Çadır için seksen lira, karavan için de yüz lira, bunlar günlük fiyatları. Şu an giriş yapıyoruz biz de Sarıgerme e, Halk Plajı'na. Sarıgerme Halk Plajı'na geldik. Karavan girişi yüz lira, çadır girişi de seksen lira. Karavanımızı yerleştirdik. Sol tarafta çadırların olduğu yer var. Ee, sağ tarafta da karavanların olduğu yer var. Hemen zaten bu ağaçların arkasında deniz. Şimdi markete gideceğiz, alışveriş yapacağız. Hem de Sarıgerme merkezi sizlere göstermiş olacağız. Burası Sarıgerme Halk Plajı'na beş dakikalık mesafede. Her türlü market ihtiyacınızı burada karşılayabileceğiniz birkaç tane market var. Hem de hazır yemek istiyorsanız burada birkaç tane yemek yiyebileceğiniz ve vakit geçirebileceğiniz bar ve publar mevcut.
Şimdi biraz kamp alanından da bahsedelim. Yol şöyle ikiye ayrılıyor içeri girdiğinizde. Bir tarafta karavanlar var, bir tarafta da çadırlar var. Ee, çadırlar için her çadırın önüne bir piknik masası getiriyorlar. Karavanların ve çadırların hemen devamında sol tarafta tuvaletler ve duşlar var. Belediyeye ait bir tesis olduğu için sürekli temizleniyor. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Kadınlar ve erkekler için ayrılmış iki bölüm var e, tuvaletler ve duşlarda. Mescit de var bu arada alanın içinde. Duşlar ve tuvaletler e, hemen sol tarafımızda. Girişte hemen bir ayak duşu var.
Bir dış lavabosu daha var. Ve bu bölümde çadırlar bu şekilde devam ediyor. Karavanlar için elektrik buradan alınıyor. Hemen karşıda da muslukları var. Suyu oradan çekebiliyorsunuz. Böyle yeşilliğin ormanın içerisinde güzel bir kamp alanı var. Biz şöyle bir gölge altı bulduk kendimize. Yiğit Beyler hemen bir dinlenme moduna geçmiş. Hello.
Hello.
Çok güzel değil mi?
Burası çok güzelmiş ya. Biz çok beğendik yani burayı.
Ama başlayacağım gibi geliyor bana böyle. Ya çok dingin, çok sakin, sessiz falan gibi.
Çok dingin, çok sakin, sessiz.
<laughs> Umarım öyle.
Yalnız şöyle ama karavanın mantığı hep sakin, dinginlik de ben o mantık yok oturmadı.
Oturmadı da.
Daha mesela karavan mesela buraya bırakıp ya bir şehir merkezine gidilecek bir yermiş, şeymiş gibi.
Gezelim.
Bilmiyorum. Güzel ama. Şimdi denize gideriz birazdan.
Tamam.
Denizden sonra da bakarız duruma göre.
Tamam. Coslasın mı?
Hı hı. Evet.
Acıktı mı karınlar?
Karınlar acıktı. Vallahi.
Benim favorim ne peki şu masada?
Ne? Yoğurt çorbası. Gerçek
Ya sana aşığım, aşık.
gerçek bir vizyon.
<laughs>
Ya da vizyonsuzluk. Yoğurt.
Soğuk çorbaya vizyonsuzluk diyemezsin.
Hayır, ben yoğurdun yoğurt olarak yenmesinden, yoğurdun yoğurt olarak yenmesinden yanayım.
Kova doldururken. Saçma sapan işler.
Yok vallahi yani
Ya şunu nasıl ya, şu güzelliği?
Allah affetsin tabii, bilmiyorum.
Her gün yiyebilirim, her gün.
Allah affetsin, bir şey demiyorum.
<laughs> Hadi afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.
Ee, biz çekme karavanla gelirken hep merak ediyoruz ya, ya çok dik bir yol mu, işte çok virajlı mı falan diye.
Hep bakıyoruz.
O burayı anlatalım istersen, buraya gelirkenki yolu.
Şöyle e, bu yol şey e, zaten asfalt. Bir Dalaman'a giriyorsunuz. Dalaman'ın içinden Sarıgerme'ye ayrılıyorsunuz. E, herhangi böyle bir mıcır, mıcır falan yok.
Viraj yoktu.
Viraj yok. Viraj biz Fethiye'den Marmaris'e doğru gelirken yani Dal, Dal, Dalaman'a doğru gelirken biraz viraj var ama e, kasmıyor çok insanı.
Kasmıyor arabayı.
Onun dışında yollar temiz. Çekme karavanı tercih edilebilir.
Akşam yemeğimizi yedik. Şimdi belediyenin sahildeki tesisine geldik.
Bir bakalım, çay kahve bir şeyler içelim dedik.
Bakalım vakit geçireceğiz. Neredesin?
Ay <laughs> burada önden önden gidiyor.
Vakit geçireceğiz biraz, bakacağız. Hem fiyatlarına hem de manzarasına bakacağız. Daha sonra değerlendiririz.
Size de göstereceğiz.
Gayet güzel.
Durdum hemen.
Gayet güzel. Gerçekten
Ya şu emek biliyor musun? Yani karanlıkta çekim yapacağız diye teknolojik şeyleri de sonuna kadar <laughs> kullanarak imkan.
sadece beni aydınlatman peki. Of.
Neyse, güzel bir yermiş. Onu demeye çalışıyorduk tam olarak aslında. Daha fazla rezil olmadan gidelim. Günaydın. Yiğitciğim uyurken ben yine sabahın köründe uyandığım için ses yapmayayım diye çantamı kitabımı aldım. Sahile doğru yürüyorum şimdi. Sahile giderken durduk yere önümü kestim. Çünkü bir kahve aşkı bastırdı. Oo, Yiğit Beyler de gelmişler.
Günaydınlar efendim.
Günaydınlar efendim.
Kahve içeceğim diye çıktığın yolda, pardon, denize gireceğim diye çıktığın yolda kahve mi içtin?
Hayır, tam tersi. <laughs> Kahve içtim. Üstüne biraz da kitap okudum. Ondan sonra dalmışım biraz kitaba. Kendileri uyandılar, geldiler. Bu çok rüzgar vardı.
Gecen nasıldı?
İnanılmaz, karavanın yani sarsıldığını hissedip uyandım. Sen hiç duymadın ama.
Çok uyandım ama duymadım rüzgarı.
Sen geç yattın ama montaj yaptığı için kendisi.
Evet, her şey sizin için. Boş vakitinden.
Senin bu sürekli selam çakmaların ne olacak peki?
Hepsi sizin için.
<laughs>
O yüzden izleyin videolarımızı. İzleyin, beğenin.
Aynen. Biraz miskinlik var bugün üstümüzde. Hiçbir şey yapasımız gelmedi. Şimdi şurada bir tosta geçireceğiz kahvaltıyı.
Bugünü burada sonlandırırız ama herhalde.
Bakalım.
Bence sonlandır.
Ben biraz sevdim burayı da.
Sevdin mi?
Ha. Sen sevmedin mi? Güzel ya, ne olacak, ne güzel yanında.
Yok, burası güzel güzel güzel. Yani ben çok dinginlik sevmiyorum.
İyi, sen yolda olasın var senin.
Bir de dinginlik ben çok böyle biraz vıç vıç olması lazım.
Ne olması lazım?
Vıç vıç.
Vıç vıç.
Kalabalık.
Kalabalıkta da of darlandım dönelim diyen sen değilmişsin gibi.
Yok yok.
O zaman
Yemek yiyelim. Hadi görüşürüz.
hadi denize artık, gerçekten yetti.
Denize gidelim.
Hadi. Bu beceremediğin zamanlarda söyle, ben toplarım karavanı.
sekiz yüz elli milyon bölümdür ben bu işi yaparken.
<laughs> Çok yoruldum.
<laughs> Helal.
Yaptım. Sonuçta tek başıma sen, sen de <laughs> gelip beni izledin ama sadece bir ucundan da ben tutayım demedim.
Sen her şeyi yaparsın. Bence sen aklına koyarsan neydi? Her şeyi başarırsın.
Ben diyordum en azından sana arada ben yapayım diye, yalandan da olsa.
Yorulduğun, <laughs> yorul-, yorulduğun zaman, e, kelimelere de söyleyememeye çok ilginç.
Oley, oley, oley. Tamam, sonuçta şu anda e, videoyu kapatıyoruz.
Evet. Sarıgerme'deydik. Çok keyifli bir gün geçirdik bence.
İki gün geçirdik.
İki gün, evet. İki gün geçirdik.
Üç gün kaldığımız zaman.
Ee, bakalım bundan sonra biz, e, nereye sürükleneceğiz?
İşin aslını söyleyeyim mi? Ben çok dingin, böyle sakin, güzel buldum. Bu benim için çok güzeldi. Ama Yiğit için baygınlık sebebi.
Ben de ya bana biraz insan lazım.
<laughs> İnsan dolu ya, dolu.
Ya yok, böyle biraz hareketlilik lazım.
Gezmeye, sana akşam dışarı çıkmak lazım.
Evet, hareketlilik lazım.
Ya öyle düşünün hani burayı böyle sakin, sessiz, karavanımı çekeyim, böyle kafamı dinleyeyim, güzel bir denizine gireyim, geleyim, akşamları açayım, bir şeyler izleyeyim, okuyayım falansa bence çok güzel bir adres.
Gelin. Evet, bura, buraya tercih edilebilir.
Ama Yiğit gibi fink fink gezmek gibi bir amacınız varsa biraz uzak kalıyor tabii her şey.
Evet, bir tık uzak. Ama bence yine de güzel geçti.
Evet, ben çok sevdim, çok beğendim.
Umarım siz de beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın efendim. Bizi beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Yeni yollarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Biz bir yerlere gidiyoruz. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz ama güzel yerler olur umarım.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.